Uzun yıllar süren çatışmalar, kayıplar ve acılar, geçmişin gölgesi altında büyüyen nesiller, barışın nasıl bir his olduğunu bile bilmeden yaşamıştı. Ancak bugün tarih yazılıyordu. Güneşin doğuşuyla birlikte dünyanın dört bir yanındaki haber kanalları aynı görüntüyü veriyordu. Tarihi barış toplantısı başlamıştı. Siyasetçiler, gazeteciler, akademisyenler, savaş mağdurları. Herkes bugünün bir dönüm noktası olacağını biliyordu. Büyük salonun ortasında uzun süredir düşman olarak görülen tarafların liderleri aynı masada oturuyordu. Yıllarca süren kan ve gözyaşı bugün alınacak bir kararla sona erebilirdi. Toplantı salonu nefesini tutmuş, liderlerin ağzından çıkacak her kelimeyi bekliyordu. "Bugün burada yıllardır süren acılara son vermek için toplandık. Artık silahlar konuşmayacak. Artık fikirler çatışacak ama insanlar ölmeyecek. Bugün barışın ve demokrasinin doğduğu gün olacak." Bu cümleler yankılandığında odada duygusal bir sessizlik oluştu. O ana kadar her iki taraf da birbirine hep şüpheyle bakmıştı. Ancak ilk defa bu sözler bir umut ışığı gibiydi. Geriye dönüp bakıldığında savaşın kazananı olmadığı açıktı. Şehirler harabeye dönmüş, yüz binlerce insan hayatını kaybetmiş, milyonlarca insan evinden olmuştu. Ancak bu kaosun içinde bile barışın mümkün olduğuna inananlar vardı. Barış elçileri, gazeteciler, cesur sivil toplum örgütleri yıllardır bu anın gelmesi için çaba harcamıştı. Toplantının devamında liderler sırayla söz aldı. Her biri kendi halkının yaşadığı acıları anlattı. Taraflardan biri yıllardır süren çatışmaların kendi insanlarını nasıl tükettiğini anlatırken, diğer taraf halkının barış için ne kadar özlem duyduğunu dile getiriyordu. Masada kimse birbirine düşman gibi bakmıyordu artık. İlk defa birbirlerini anlayan insanlar gibi konuşuyorlardı. Ancak barış yalnızca sözlerden ibaret olamazdı. Gerçek barış kalıcı olmalıydı. Bunun için bir dizi önemli karar alınması gerekiyordu. İlk olarak tüm taraflar silahlı güçlerini geri çekeceklerini açıkladı. Yıllardır süren çatışmaların sona ermesi için bu kritik bir adımdı. Artık cephelerde çatışan askerler silahlarını bırakıp evlerine döneceklerdi. İkinci olarak demokrasiye dayalı yeni bir yönetim sistemi kurulacaktı. Yıllardır tek taraflı yürütülen yönetim şekilleri yerini ortak karar alma mekanizmalarına bırakacaktı. Herkesin sesi duyulacak, herkesin eşit olduğu bir sistem inşa edilecekti. Üçüncü olarak savaş mağdurlarının yaralarının sarılması için geniş çaplı sosyal projeler devreye alınacaktı.
Çatışmalardan zarar gören çocuklar için eğitim programları, kayıplar veren aileler için rehabilitasyon merkezleri kurulacaktı. Halkın barışa uyum sağlaması için yeni bir sosyal düzen gerekiyordu. Bu maddeler açıklandıkça toplantı salonunda bir umut dalgası yayıldı. Yıllardır süren savaş artık sona erecekti. Yeni bir çağ başlıyordu. Ancak barış sürecinin en kritik anı henüz gelmemişti. Liderler barış anlaşmasını imzalamadan önce geçmişin hatalarını kabul etmeli ve birbirlerine güven duyduklarını göstermeliydi. Salondaki en yaşlı lider ayağa kalktı. Yıllardır süren düşmanlığı sona erdirecek son cümleleri kurdu. Geçmişi silemeyiz ama geleceği inşa edebiliriz. Bugün burada hepimizin kayıplarını anarak yeni bir yol çiziyoruz. Silahlar sustu, şimdi demokrasi konuşacak. Ve imzalar atıldı. Bu an tarihe kazındı. Yıllar sonra bile insanlar bugünü hatırlayacak, barışın nasıl kazanıldığını anlatacaklardı. Barış, bir kağıt parçasına atılan imza değil, insanların içindeki umudu yeniden inşa etme iradesiydi. Dışarıda insanlar bu haberi duyduğunda sokaklarda sevinç çığlıkları yükseldi. Çocuklar güvenle oynayabilecekleri bir geleceğe kavuşmuştu. Anneler artık evlatlarını savaşta kaybetmeyecek, babalar artık cepheye gitmek zorunda kalmayacaktı. Gece boyunca sokaklar doldu. İnsanlar bayraklar sallıyor, birbirine sarılıyor, umut dolu şarkılar söylüyordu. Yıllar süren karanlığın ardından güneş nihayet doğmuştu. Bundan sonra zor günler elbette olacaktı. Barış süreci her zaman kolay olmazdı. Ancak en önemli adım atılmıştı, silahlar susmuştu. Demokrasi devreye girmişti ve en önemlisi insanlar artık savaş yerine barışa inanıyordu.